Karaman'da Kavşakta kaza. Otomobil ile hafif ticari araç çarpıştı. Detayları aktarıyoruz ibrala.com haber sitenizde. Habere devam edeceğiz. Sizden videoyu beğenmenizi, düşüncenizi yorum olarak yazmanızı rica ediyoruz. Sağ olun. Karaman'da otomobil ile hafif ticari aracın karıştığı trafik kazasında bir kişi yaralandı. Şehir merkezindeki işlek bir kavşakta meydana gelen kazada çarpışmanın etkisiyle araçlar savrulurken olay yerine çok sayıda sağlık ve polis ekibi sevk edildi. Kaza Hamidiye Mahallesi Sanayi Caddesi üzerindeki kavşakta öğle saatlerinde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre Ye. Ge. yönetimindeki 70 AAJ 927 plakalı Opel marka otomobil ile Me. Ke. idaresindeki 42 J A400 plakalı Peugeot marka hafif ticari araç henüz bilinmeyen bir nedenle kavşakta çarpıştı. Çarpışmanın şiddetiyle her iki araç da farklı yönlere savruldu. Kazada hafif ticari aracın sürücüsü Me. Ke. yaralanırken otomobil sürücüsü Ye. Ge. ise kazayı yara almadan atlattı. Kazayı gören vatandaşların ihbarı üzerine olay yerine 112 acil servis ve polis ekipleri sevk edildi. Yaralı sürücüye ilk müdahale olay yerinde yapıldıktan sonra ambulansla Karaman Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırıldı. Yaralının sağlık durumunun iyi olduğu öğrenildi. Kaza nedeniyle kavşakta kısa süreli trafik yoğunluğu oluşurken araçlar olay yerinden çekici yardımıyla kaldırıldı. Polis ekipleri kazanın nasıl meydana geldiğini belirlemek için inceleme başlattı. Olayla ilgili tahkikat sürüyor. Kazanın meydana geldiği kavşakta sık sık benzer kazaların yaşandığı, bölgede gerekli önlemlerin alınmasının vatandaşlar tarafından uzun süredir talep edildiği öğrenildi. Mahalle sakinleri kavşakta sinyalizasyon sisteminin eksikliği ya da sürücülerin dikkatsizliği gibi nedenlerle kazaların sık yaşandığını belirtti. Yetkililerin bu konuda adım atması bekleniyor. Son dakika haberleri WhatsApp grubunda size aktarıyoruz. Gruba katılmak için haber ihbar hattımız 0545 530 70 70'e gruba katılmak istediğinizi yazın. Sizi dahil edelim. Bu ve diğer videolarımız ibrala.com sosyal medya hesapları YouTube, Instagram, TikTok, Facebook ve Twitter'da eş zamanlı olarak yüz binlere ulaşıyor. Lütfen izlediğiniz ağda ibrala.com'u takip ediniz, videoları beğeniniz, videolarda yayınlanmasını istediğiniz reklamlar için bize WhatsApp'tan yazın. WhatsApp iletişim numaramız 0545 530 70 70. Teşekkür ederiz. Sizler de çevrenizde olan biteni ibrala.com haber ihbar hattımız 0545 530 70 70'e WhatsApp'tan gönderin. Sizden haber bekliyoruz.
ibrala.com Karaman Haber Sitesi. Güncel, güvenilir, anlaşılır, tarafsız habercilik. Sosyal medya hesaplarımızı da takip ediniz.